Zamanın ötesindeki tapınak, Göbekli Tepe'nin sırrı. Bugün sizi zamanın ötesine, yaklaşık on bir bin yıl öncesine bir yolculuğa çıkarıyoruz. Türkiye'nin güneydoğusunda, bugünkü Şanlıurfa yakınlarında bulunan, insanlık tarihinin en eski tapınaklarından biri olarak kabul edilen Göbekli Tepe'yi keşfedeceğiz. Bu devasa taş yapılar, avcı toplayıcı insanların tapınak inşa edebilecek kadar ileri teknolojide ve toplumsal organizasyonda olabileceğini gösteriyor. Ama asıl soru şu: bu yapı neden inşa edildi? Kimler inşa etti ve neden terk edildi? Bu soruların cevapları hala büyük ölçüde gizemini koruyor. Hazırsanız başlayalım. Yaklaşık milattan önce dokuz bin beş yüz civarında inşa edilmeye başlanmış, avcı toplayıcı toplumların yerleşik hayat öncesi dönemde yaptığı devasa taş halkalar içeriyor. Bu yapıdaki sütunlar, T şekilli, boyları beş metreye kadar ulaşan taş sütunlar. Çoğu üzerinde yılanlar, yaban domuzları, akrepler gibi hayvan kabartmaları bulunuyor. Arkeologlar bu durum karşısında şaşkın. Çünkü avcı toplayıcı bir toplumun bu kadar büyük ölçekli taş işçiliği yapıp, iş gücünü organize edip senkronize biçimde çalışması geleneksel anlayışlarımızı sarsıyor. Amaç ve işlev Göbekli Tepe'nin en büyük gizemi, tam olarak ne amaçla kullanıldığı. Bazı araştırmacılar bunun bir tapınak ya da ritüel alanı olduğunu, bazıları da yerleşim değil sadece toplumsal ritüelin yapıldığı bir merkez olduğunu düşünüyor. Örneğin kazı lideri arkeologlar sütunların ve taş halkaların yalnızca ışık gölge biçiminde değil, aynı zamanda geometrik planlama ile inşa edilmiş olduğunu söylüyorlar. Yeni araştırmalar yapıların eşkenar üçgen düzeniyle konumlandırılmış olabileceğini ileri sürüyor. Yani bir avcı toplayıcı toplum düşünün. Hepimiz Ege göçerler, küçük gruplar halinde diye biliyoruz. Ama burada büyük ölçekli taş işçiliği, uzun süreli koordinasyon, hatta geometri kullanımı söz konusu. Bu durum insanlık tarihinin ilk köyleşme ya da ilk tarım varsayımlarını bile yeniden düşünmeye zorluyor.
İnşanın bilimsel açmazları Göbekli Tepe'nin bir diğer şaşırtıcı yanları, taşların nasıl taşındığı ve dikildiği hala tam olarak çözülememiş. Tarım öncesi dönemde inşa edilmesi, yani insanlar hala tamamen avcı toplayıcıyken bu kadar büyük yapıların yapılmış olması bir bulgu. Yapıların terk edilip gömülmüş olması, evet, ilginçtir ki bu devasa yapılar kendi elleriyle gömülmüş izlenimi veriyor. Bu da niçin gömüldü sorusunu doğuruyor. Ve tabii ki yerleşim işareti az. Yani binlerce insanın yaşadığı bir şehir gibi değil. Ama işçilik, taş işleme, planlama var. Binlerce yıl önce bu bölge bir avcı toplayıcı topluluğa ev sahipliği yapıyor. Şimdi bildiğimiz Şanlıurfa ovalarındaki bu tepede toplanıyorlar ve taşıyorlar. Büyük taş sütunlar dikiyorlar, hayvan figürleri işliyorlar. Belki bir yıldızı, gökyüzünü, doğayı onurlandırmak için ama sonra bir neden yüzünden vakit gelince bu alan terk ediliyor ya da bilinçli olarak gömülüyor. Belki toplumsal değişim, belki iklim değişimi, belki de yeni teknoloji ya da yeni inanç biçimleri bu devasa ritüel alanını gereksiz kılıyor. Bugün biz sütunlarının gömülmüş olduğunu görüyoruz. Bu yapı bize şunu fısıldıyor. Biz buradaydık, biz büyük bir şey yaptık ve sonra başka bir yola girdik. Bu yapı tarihte bildiğimiz her şeyi yeniden yazıyor olabilir. on bir bin yıl önce avcı toplayıcı bir topluluğun bugün hala çözemediğimiz bir tapınak inşa etmesi. Ve şimdi sizi tekrar günümüze, teknolojiyle dolu dünyamıza geri getiriyorum. Ancak bir düşünün, atalarımız medeniyet dediğimiz şeyi bizden çok daha önce, belki de farklı bir biçimde kurmuş olabilirler. Göbekli Tepe'nin taşları sessizce biz buradaydık diyor. Siz de bu kanalda daha pek çok böyle sırra doğru yolculuk yapacağız. Abone olmayı unutmayın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.